Merhaba sevgili Kürtler, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün işgalci Türk Devleti'nin mahkemeleri Kürt siyasetçilerine ceza verdi. Sayın Selahattin Demirtaş'a kırk iki yıl ve en az ceza yiyen Kürt siyasetçiler onar yıl ceza aldı. Bakın sevgili kardeşlerim, Türk devleti hiçbir zaman Kürt düşmanlığından vazgeçmiyor. Mesela Erdoğan gibi bir şahıs, Türk devletinin başında olan şahıs, Roboski gibi bir katliam yapıyor, onlarca Kürt'ü katlediyor, çocukları katlediyor, hayvanları katlediyor, herhangi bir şekilde ceza almıyor. Çünkü neden? O işgalci, o işgalci, o Türk. Bunun için herhangi bir şekilde ceza almıyor. Bizim Kürdümüz kalkıp siyaset yapıyor, demokratik alanlarda tutukluyorlar, istedikleri giysi giydiriyor, giydiriyorlar, istedikleri şekilde suçluyorlar ve hapis cezası veriyorlar. Ve buna karşı maalesef Kürtler sağlam bir siyaset ortaya koyamıyor. Çünkü biz sağlam bir siyaset ortaya koysaydık bu alçak namussuzlar istedikleri şekilde Kürtlerimize ceza veremezdi. Maalesef komik olan bir şey de var. Ya gerçekten bu nedir ya? İşgalcısından adalet beklemek kadar komik bir şey yoktur ya. Bu alçaklar Kürdistan'dan def olmadıkça Kürtlere rahat yok. Yok. Bu namussuz değil miydi Erdoğan denilen şahıs kalkıp IŞİD gibi bir zihniyet, tek amacı Kürtleri yok etmek, hani hangi partiye üyesin diye bakmayan bir zihniyet varken kalkıp protestolarında Kobani düştü düşecek, böyle mutlu bir şekilde gözlüklü. Bu namussuz değil miydi? Kürt düşmanı ya. Türk devleti, hani biz bu olaya böyle bakmamız gerekiyor. Sadece Erdoğan Kürt düşmanı değildir. Türk devletinin alayı Kürt düşmanıdır. Bugün C H P'nin okesi olmasın kalkıp bu şekilde Türk devleti Kürt siyasetçilerimizi tutuklayamazdı. Hayır, Türk devletinin tüm partileri okey vermiş ki, eveti vermiş ki bu alçak namussuzlar kalkıp bu şekilde siyasetçilerimizi tutuklayabiliyor. Şimdi burada Sayın Selahattin Demirtaş'ı veya arkadaşlarını sevmek zorunda değilsin. Ama burada ortada Türk devletinin Kürtlere karşı uyguladığı düşmanca bir siyaset var. Ve bu siyaset Kürtlere karşı düşmanca. Sadece belli bir partiye karşı değildir. Bu ceza Kürtlere verilmiştir. Amacı Kürtleri korkutmaktır. Amacı Kürtleri korkutmaktır. Maalesef komik bir şekilde biz hala Türkiye'nin demokratik bir ülke olacağına inanan milyonlarca Kürtler, İran'ın demokratik bir yer olabileceğine inanan milyonlarca Kürtler var. Bana kalkıp demeyin yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmasaydı şimdi halimiz bu olmazdı. Milyonlarca hala bu ülkelere bağlı olan Kürtler var ki bu durumdayız. İran her gün Kürtleri idam ettiği halde hala İranlıların, Farsların demokratik bir insan, demokratik bir şekilde siyaset yapabileceklerine inananlar var.
İran her gün Kürtlerimizin maaşını kestiği halde Kürtlerin toprağının daha nasıl işgal ederiz, Kürtlerden alırız düşüncesinde olduğu halde hala Irak'a aşık olan Kürtler var. Aynı şekilde Suriye'ye aşık Kürtler var. Türkiye'ye aşık Kürtler var. Bizim insanlarımız bu pislik, bu berbat siyaset vazgeçmedikçe halimiz bu olacak. İşgalci kanımızı emmeye devam edecek. Bu verilen ceza gerçek anlamda içimizi paramparça etti. Çünkü bu ceza adil bir ceza değildir. Bu ceza Kürt düşmanlığı, Kürt nefretiyle ortaya çıkan bir cezadır. Dediğim gibi yavşak, alçak namussuzlar istedikleri gibi Kürt çocuklarını katlediyor. Herhangi bir şekilde ceza almıyor. Çünkü neden? Onlar Türk. Çünkü neden? Onlar işgalci ve biz köleyiz. Onlar bu gözle bakıyor. Ama maalesef köleliği kabul eden milyonlarca Kürt var. Yazıklar olsun onlara.